Evet değerli genç avcı takipçileri, bugün yine Cemil amca ile beraber köpekleri salacağız. Geçenki avda benim köpekleri salmamıştık. Sadece Cemil amcanın köpeklerini salmıştık. Bugün bakalım onun iki dişiyle bizim iki erkeği salacağız. Bilmiyorum onun başka misafiri var mı? Benim de iki misafirim daha gelecek. Onları bekliyoruz şimdi. Rastgele diyelim. İnşallah güzel görüntüler alabiliriz.
Hani Gürsel de gelecekti ya.
O da gelsin iyi aslında.
Bu sabahınki bu oluyor. Hangisi bilmiyorum.
Vallahi o yaralı tavşan olmaz ya. Yaralı tavşan tabullara gelemez ya.
La gider, değil mi?
Ya kendin gördün orada arka götü sürüne sürüne gidiyordu ya.
Tek ayağına vallahi o hizana çıkıyor ya. Bu böyle düz gitmiyor. Bu kıçı kırık tavşan. Orada burada eğlene eğlene gidiyor.
Tavşan önümde bir yerde. Arka ayakları gidik. Köpekler geliyor. Yakalarlar şimdi. Ayanlar da bir yerlerde kaldı o ya. He köpek, la emniyet kapalıymış benim.
Gel gel gel. Gel Macar. Abi hemen kesiven de şey olmaz. Abi.
Bunu da kulağı kesik bak.
Bak bu haftanın kulak <laughs> hep eski kulak kesikler bize denk geliyor.
Gene mi kulağı kesik? Ya aynı lan. Görüyor musun? Vallahi oğlum onun ucu da bak ucu da parçalı.
Şşt lan.
Lan! Lan!
Alak.
Lan!
<laughs>
Ay! Vur!
Tavşan alın siz tavşanı. Vallahi kaçıracaklar.
Ne başıma gele.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ceyhun sana çıktı tavşan.
Aynen.
Kaç defa attın?
Köpeklerin önünden 3 defa attım ben.
3 defa attın herhalde. Hadi nasip. Köpeklerin emekleri boşa çıkmadı bugün. Nasibimizi aldık. Cemil amca ne diyor? Hadi rastgele bakalım bir dahaki avlara.
İnşallah bir daha yaparız.
İnşallah.
Gel gel şey.
Yediğim öte git bir diyeyim ya amına koyun aldı gel tavşanı geçeceği yere koydum. İki köpek. Anam baktım tavşan kafaya çıkıyor. Onu gördü ha.
Ya.
Tam çimenliğe çıkacaktı şöyle. Köpek sıkıştırdı. Evlerin o yeni yapılan evin üstünde.
Cevar da bunun kafadan çıktı o. Oraya meydana çıktı. Sen sıkı attıktan sonra.
He oradan buraya aşağı indi.
Sen burada sıkı attıktan sonra oraya çıktı o. Orada baya biraz bir durdu çimenin üstünde. Suya doğru açtı öbür yana.
Amına koyayım.
Öbür yandan dolandı geri gelirken bizim enişte orada.
Köpeklerin emeği boşa.
Ben dedim bunun kucağına geliyordu.
Ne işte havaya baktı havaya.
O da havaya bakarken ördeğe sıkatı dönüverdi geri tavşan.
Ördeği mördeği sıkatılır mı tavşan kovarken köpek ya?
Amına koyayım ördeğe sıkartılım tavşanı kovarken köpek ya.
Vallahi doğru geliyordu bunu sete. Ben
Kim attı onu?
Vallahi billahi av
bunu bir de dedim bak enişte dedim sete koş dedim.
Sen tavşan sana kucağına gelirse ne tilkiye sıkatı?
karıştırıyorsunuz abi.
Tavşan bu tarafa geldi. Öte gelmedi ki.
Lan bak tavşan bak sen sıkı atmasan kucağın önünden o kafayı turlayacaktı.
Tilki önden gidiyordu. Tavşan arkadan geliyormuş. Şey o zaman demek ki.
Köpek da sen sıkıyı atışın köpek ver yandan
Ben tepede dururken bir baktım geliyor.
Tilki kimden kalktıysa kalkmıştır o ya.
döndü tavşan.
O öteden gelmiştir dağdan.
Değil mi? Tilki evlen sıkı atmayın.
Ya o köpekler önünde diye attı o herhalde.
Ya onu öyle atmış da atmayacaksın işte.
Bırakıversin diye.
Önünde de olsa atma.